GoDaddy'ye kaydolduktan sonra artık web sitemizi hazırlamaya başlayabiliriz. Web sitemiz için gerekenler alan adı ve barındırma hesapları olacak. GoDaddy'ye kayıt olduk. Zaten sağ üstte yeni kayıt olduğunuz için giriş yapmış olarak geleceksiniz. Giriş yaptığınızda ana sayfada ideal alan adınızı bulun bölümünde aklınızdaki şirket isminiz olabilir, kendi isminiz olabilir, portfolyo açacaksınızdır, buna özel bir isim bulmuş olabilirsiniz. Bu şekilde farklı alan adları alarak web sitenizi açabilirsiniz. Tabi burada önemli olan bu alan adının daha önce herhangi birisi tarafından alınıp alınmadığı. Örnek olarak sahibinden.com yazdığınızda bu alan adını doğal olarak alamayacaksınız. Çünkü sahibinden.com halihazırda olan bir site. Bir alan adının boş ya da süresinin bitmiş olması gerekiyor. Kullanıcının yenilememiş olması gerekiyor ki siz onu alabilirsiniz. Bu alan adlarını aldığınızda bir yıllık sizin oluyor veya ne kadar yıllık aldıysanız o kadar yıllık sizin oluyor. Tekrar bunları yenilemeniz gerekiyor. Çok yüksek ücretler değil ama belli spesifik uzantıların, örneğin .co, .tv gibi uzantıların belli ücretleri var. Bunları size kararınıza kalmış. Biz burada dijital derslik yazdığımızda gördüğünüz gibi dijitalderslik.com web sitemizin ismi olduğu için alınmış ama biz net üzerinden devam edeceğiz. Dijitalderslik.net'i seçtiğimizde yukarıda gördüğünüz gibi sepetimize alan adımızı ekledi. Sepetten devam et seçeneğini işaretliyoruz. Burada bu alan adımız ile ne yapacağız? Alan adımızı aldık ve barındırma hesabı almamız gerekiyor. GoDaddy'nin şöyle bir dezavantajı var. Sürekli size bir şeyler satmaya çalışabilir ödeme adımları boyunca. Bunlara çok girmenize gerek yok. Biz zaten size hangi ürünleri almanız gerektiğini burada belirteceğiz. Gördüğünüz gibi barındırma hesabımız burada var. Web sitesi mimarı ve barındırma yerine sadece barındırmayı işaretliyoruz. Barındırmanın altında 3 adet paketimiz bulunuyor. Ekonomik, Deluxe ve üst düzey. Burada biz tek bir web sitesi açacağımız için ekonomiyi seçeceğiz ama siz birden fazla web sitesi veya ben sonradan web sitesi açarım, ben Deluxe alayım, birden fazla web sitesi açabileyim derseniz burada üst düzey veya Deluxe'ü seçebilirsiniz. Üst düzeyin şöyle bir avantajı var. SSL sertifikasını da ücretsiz veriyor. Bu da şu demek. Eğer bir e-ticaret sitesi açacaksanız sanal post için SSL sertifikasına ihtiyacınız olacak. Burada üst düzeyi seçerek buna halihazırda sahip olabilirsiniz. Biz buradan ekonomiyi seçiyoruz. Sepetten devam et seçeneğine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bizim sepetimizi bize gösteriyor. Burada dijitalderslik.net alan adı ve cPanel ile ekonomik Linux barındırma ürünümüz sepete eklenmiş. Burada bu miktar size biraz fazla görünmüş olabilir. Dijitalderslik.net alan adını bir yıllık seçeneğini işaretlersek bu miktar ciddi anlamda düşecektir. Ve bir yıllık ücretsiz alan adı kampanyası şu an var. O yüzden bu alan adını da ücretsiz alabilirsiniz.
Bunu da inceledikten sonra ödeme adımına geç dediğimizde bize bir form çıkacak. Bu form ben kayıt olduğum için halihazırda doldurdu. Eğer sizde boş geldiyse bu alanları siz de doldurabilirsiniz kendinize göre. Telefon numaranızı doğru yazmaya dikkat edin. Burada kredi kartı bilgilerinizi de gireceksiniz. Kredi kartı bilgilerinizi girdikten sonra sonraki satın alım işlemleri için hızlı ödeme olarak kullan diyebilirsiniz. Bu kredi kartı bilgilerinizi kayıt eder. O yüzden burada dikkatli olmanızı öneririm. Eğer kredi kartı bilgilerinizin kayıt edilmesini istemiyorsanız bu seçeneği işaretlemeyin. Ben işaretlemeyeceğim. İşaretleyebilirsiniz. Çok problem olacağını zannetmem ama tabii günümüzde kredi kartı bilgileri veya büyük firmaların bilgileri çalınabildiği için burada işaretlemekte fayda var. Gördüğünüz gibi kredi kartı bilgilerimizi de girdik. Devam butonuna tıkladığımızda siparişimizi gözden geçirin ve satın alma işleminizi onaylayın seçeneği çıkacak. Burada fatura bilgilerimiz, ödeme bilgilerimiz, dijitalderslik.net alan adımız 0 TL ilk yıl. cPanel ile ekonomik Linux barındırma. Burada hosting paketinizin yani barındırma paketinizin Linux olmasına dikkat edin. Çünkü WordPress altyapısı en iyi Linux arayüzünde çalışıyor. Sağ tarafta şunu kabul ediyorum seçeneğini işaretledikten sonra siparişi ver butonuna tıkladığınızda siparişiniz tamamlanmış olacak ve web sitenizi kurmaya başlayabileceksiniz. Bundan sonraki adımımızda satın aldığınız ürünleri nasıl bir web sitesine çevirebilirsiniz? WordPress'i nasıl kurarız? WordPress'te ayarları nasıl yaparız? Bunları anlatacağız.